Değerli izleyenler, Radar'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Daha önce olduğu gibi bu bölümde Muhammet Fışkın'la birlikteyiz. Merhaba Muhammed, Ramazan nasıl gidiyor?
İyiyiz abi. Biraz Ramazan mağduruyuz ama olsun.
Yani Ramazan mağduru muyuz yoksa esnaf mağduru muyuz bilemiyorum. Yani yok, biz mağduru olduk yani.
Normalde mağrur derler ama işte mağdur. Biz Ramazan mağduruyuz ya. Biz Sakaryalılar olarak mağduruz yani.
Sakaryalılar. Ne yapacağız bu hayat pahalılığını? Radarımıza takılan değil, ben direkt kendi bütçeme takılan sistemden söyleyeyim.
Radarımıza takılan yok abi.
Her şeyin fiyatı arttı ya, böyle bir şey yok.
Biz de esnafın radarına takıldık. Ben de o konuyu irdeleyeceğim. Yani normal zamanda zaten alışmıştık bu her gün işte her ay. Yani bu ay aldığımız ürünü bir dahaki ay aynı ücrete almamaya alışmıştık. Ama Ramazan'da biraz daha sanki bunun bir boku çıktı gibi yani.
Yani hayat pahalılığını geçti iş, enflasyon.
Bu hayat pahalılığından öte bir şey yani.
Ya bu evet maalesef bizim her şeye zam geldi. Yani şekerden suya kadar her şeye zam yaptılar Ramazan öncesi.
Hı hı. Evet.
Bazı esnafların, bazı marketlerin yaptığı bu zammın altından kalkamıyoruz.
Hı hı.
Yani biz iki kişi çalışıyoruz evde.
Hı hı.
Yani sen de evlilik yolundasın. Yarın bir gün aynı şeyi yaşayacaksın.
Hı hı.
Eşim de çalışıyor, ben de çalışıyorum. Hayat pahalılığının altından kalkamıyoruz gerçekten. Çok zor yaşıyoruz ya.
Sadece karnımız doyuyor.
Yani yaşam yaşam mücadelesi veriyoruz şu an. Ya şöyle oldu, hani bir önceki bölümde konuşmuştuk. Bir pideye iki ortak gireceğiz diye.
Hı hı.
Hanımla şöyle değerlendirdik. Bir pide alalım, 3 gün yiyelim. Öyle yapmaya başladık. Yoksa altından kalkamayacağız.
Ya abi hani fırsatçılık diyoruz ya, bir de şöyle de bir durum var.
Zaten Ramazan,
330 gram atıyorum pidenin fiyatı 30 lira diye sabitlendi. Ya illa bunları bizim mi çekip haber yapıp işte yetkililere duyurmamız lazım? Ben süpermarketlerde mesela görüyorum normal 300 gramlık, 330 gramlık normal küçük pidenin 45 liraya satıldığını benim gözüm görüyor. Veya başka bir fırında. Yani bunları tek tek tartıp biz mi ortaya çıkartmamız lazım? Denetim de gerçekten Ramazan'da eksik. Tamam, biz Ramazan'da işte biraz daha böyle iş temposu düşüyor. Biraz daha böyle sakinliyor piyasa. Ama sizin de mi sakinliyor? Yani zabıta ne yapıyor?
onlar da herhalde Ramazan mağduru. Öyle diyelim yani.
Abi yani 11 ay yatıp 12.
Büyükşehir zabıta yok piyasada, ilçe zabıtalar.
ayda dur bu ayda Ramazan diye yatayım mevzusu yok.
İşte biraz öyle olmuş ama. Yani vatandaş kan alıyor ya. Gerçekten çok, yani maddi olarak çok zor günler geçiriyoruz.
Yok.
Zaten enflasyon aldı başını gidiyor. Bir de üstüne yaşanan bu pahalılık, bazı esnafların, bazı kişilerin fütursuzca yaptığı zamlar, böyle denetimsizliğin vermiş olduğu rahatlık, neredeyse pideyi bile herhalde Ramazan sonuna kadar yarı gramaj olarak yarısına düşürecekler gibi duruyor.
Kesinlikle. Hı hı.
Yani altından kalkamayacağız herhalde böyle giderse. Bu Ramazan'ı nasıl atlatacağız bilmiyorum. Zaten Sakarya her zaman olduğu gibi gene birçok şeyin öncüsü. Biraz önce konuştuk seninle de. Ramazan bayramına kadar olan bu süreçte bu pahalılıkla savaşırken hemen ardından gelecek Kurban Bayramı öncesi de çok ilginç bir haberle karşılaştık.
Evet.
Sakarya'da Serdivan ilçesinde Aralık Mahallesi'nde, evet, ahırda diyeyim ya da Hayvan çiftliğinde şap hastalığına rastlandı.
Aralık Mahallesi'nde.
Umarım Kurban Bayramı'nda böyle bir sıkıntı yaşamayız. Kurban Bayramı'na kadar bu sorun çözülür ama bence korkutucu bir durum. Her şeyin Sakarya'da başlıyor olması da bizi biraz rahatsız ediyor. Mesleki olarak da biz daha önce eğer ülkede bir şey varsa büyük çaplı bir şey illaki ucu Sakarya'ya dokunur diyorduk ama artık son dönemde her şey önce Sakarya'dan başlıyor. Pahalılık, hayat pahalılığı konusunda çevremizdeki birçok büyük ili geçtik. Yani zaten Kocaeli'den pahalıyız. O bir gerçek. İstanbul'dan da artık pahalı duruma geldik. Bir de bu tarz hastalıklar falan çıkmaya başladı.
Hı hı.
Allah sonumuzu hayır etsin Sakarya olarak.
Kurbana doğru şöyle bir fetva duyacakmışız gibi geliyor bana işte. İnekler hastalandı işte at kesin. Zaten at kesmeye de alışkınız biz.
Abi biz o konuda iyiyiz.
At yemeye de alışkınız.
Yani o konuda hızlı hızlı davranırız. O konuda sorun yok.
Değil mi?
Sorunu çözeriz ama.
İnek kalmadı, hepsi hastalandı. At yiyin bu kurban.
Yani başka sorun yaşamayalım. Ümidim o. Başka bir problem yaşarsak daha büyük sıkıntı.
Ümidim o. Bu konunun hani başında bir şeyden daha bahsedeceğim demiştim ya abi. 3 kişi çıkalım bir iftar yapmaya. İşte 2000 lira 2500 lirayı bulur değil mi abi? Çok rahat.
Yapamayız zaten. Yani biz şu an
Karnımız azıcık bir doysun dediğimiz zaman bu fiyatlara çıkamayız Erdoğan'dan. Ramazan'ın hemen öncesinde hadi dedik son son bir işte gece yemeği yiyelim. Gittik bir ekmek arası yemeğe. Self servis kendin alıyorsun yemeğini. Aldık. İşte oraya da bir güzel böyle bir turşu şeyi koymuşlar böyle.
tezgah
Tezgaha koymuşlar. İstediğin turşu istediğin kadar alıyorsun falan. Ya o kadar canım çekti ki ben böyle hepsinden biraz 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 doldurdum. Ömer abi hatta dedi oğlum ne yapıyorsun dedi, abartma. Tam yiyoruz abi böyle işte yemeğin yarısına geldik. Hararetli hararetli turşuyu yerken böyle gözüme bir şey takıldı.
takıldı.
Adam tezgahın işte çalışanlardan biri elinde böyle aynı bizim masada olan tabaklar gibi iki tane tabakla geldi, turşu tabağıyla. Döktü, döndü gitti, biz böyle elimizi <laughs> çatal elimizde böyle kaldık.
Yani bu
Abi zaten dünya para alıyorsunuz. Tamam, belki işletme sahibinin haberi yoktur ama yani elimizde çatal böyle kaldık, yesek mi yemesek mi?
vardır büyük ihtimalle ya.
Ulan acaba masadan mı geldi de geri döktü, yoksa hiç ellenmedi mi gerçekten, doldurup işte masaya hiç koymadan geri mi getirdi falan. İnsanın aklında soru işareti koyuyor. Ben mesela bir daha gitmem yani, gitmem.
Buraya gitmeyeceğim belli.
Hiçbir şekilde gitmem. Hem çok para alıp hem de böyle şeylerle karşılaşmak insana gerçekten yani nasıl söyleyeceğimi, nasıl bir küfür bulacağımı <laughs> bilemiyorum.
Yani kalbin derinden yaralıyor ya. Bence de derinden yaralar. Çünkü yani inanılmaz bir fiyat politikası var Sakarya'da. Gerçekten öyle yani.
<laughs> Çok.
Ben şimdi haftada
Taraklı'da gördün mü abi? 135 liraya adam Ramazan menüsü yapmış.
işte ne kadar güzel. O da para kazanıyor yani.
Tavuk menü 135 lira, işte köfte menü 150 lira, et menü 180 lira.
Ya belki azdır ürün olarak ama zaten iftarda insan çok yemek yemiyor.
Burada çok mu abi?
Yani burada kamunun işlettiği, belediyelerin işlettiği yerler bile çok büyük paralar alıyor.
<laughs> Tabii.
Gerçekten Ramazan'dan önce konuşuyorduk. Beklentimin de üstünde çıktı birçok fiyat.
Hı hı. Çok aşırı.
Yani ortalama bir yerde iftar yapmak istersek ortalama bir yerden bahsediyorum. Kişi başı 500-600 lira para vermemiz gerekiyor. Herhalde bu denetimsizlik yüzünden böyle çılgın gibi hem fiyatlandırma hem de bu hijyen konusunda çok büyük problemler var. Yani tabak yıkamamak için tabağın içine bir kağıt koyup kağıdı atıp ondan sonra aynı tabağın üstüne bir kağıt koyup hayatlarına devam ediyorlar.
Kesinlikle abi ya. Hı hı.
İşte turşu örneğini verdin. Ekmekler öyle. Birçok işletmede kullanılmış ekmekleri, yani ısırılmış ekmeği kesip ısırılan kısmını, kalanını, yani tabii ki bunlar atılmasın, doğru geri döndürülsün ama ben bir yarım ekmek, işte ekmek arası bir şeye 300 lira para verdiğim yerde benden önce oturan adamın kalktığı, ısırarak bıraktığı ekmeği yemeyeyim.
Ya abi bu bizim gözümüzün gördüğümüz bir de. Hı hı.
Yani sen zaten bunun parasını aldın. Bunu doğra, bir şey yap. Bir, değil mi? Sokak hayvanlarına ver. Ne bileyim git işte barınaklara götür. Bir şey yap yani, benim önüme bunu alıp koymak ve bu o kadar umursamıyorlar ki yani o kadar rahatlar ki bu konuda. Adamlar çok rahat yani.
Böyle olması gerekiyormuş gibi, değil mi?
Ya böyle zaten böyle yemezsen yeme kardeşim, sen yemesen başkası gelecek.
Bunun doğrusu buymuş gibi.
Yani bu bir salak yerine konuluyoruz ya.
Biz de mesela orada o saatten sonra daha cana almaz insanı yani. Ben biraz daha devam etmeye çalıştım da yok dedim ya, o soru işareti çünkü bedenimi kapladı.
Aslında o bir soru işareti olmasa gerek yok. O gerçekten bir masadan kaldırılmış getirilmiş bir ürün.
Direkt abi böyle ağzımı sildim peçeteyi tabağa bastım.
Onu da alır kaldırır kenara atar yani. Onu yapan adam yapar.
Yetmedi, İzmariti de bastık, artık onu da yapma yani.
Doğru bir hareket.
<laughs> O yüzden ben de onu tavsiye ediyorum abi.
Doğru bir hareket. Yani
Yediğiniz yemeği kaldı mı? Gerçekten bir şey yapın ki ona başka sizden sonraki insana vermesinler. Ya da alın elinize gidin dışarıda atın yani.
ya bunun takipçisi ben mi olmak zorundayım ya?
Şu poşete moşete koyun da sokak hayvanları siz verin yani. İnsana gitmesin en azından, hayvana gitsin yani.
Bu kadar hayat pahalılığına rağmen böyle
Ya
Emre'nin söylediği gibi
pahalısını verip en azından dersin ki "Lan ben ona göre hizmet istiyorum." Mesela Serdivan'a git abi, çay istiyorsun geliyor abi. Çay istiyorsun geliyor abi. 10 dakika bekliyorum bir çay içmek için. Çay kaç lira? 40 lira. 45 lira.
50 lira, 60 lira, 15 dakika hizmet bekliyorsun.
Ya 45 lira çay içmek için ben 10 dakika bekliyorum orada mesela. Küllüğüm ağzına kadar dolmuş falan böyle.
Yani Serdivan'daki birçok işletme maalesef böyle.
İlginç.
Kafelerde tabii kalite biraz düştü.
Kalite yok.
Ben şimdi arkadaşımın işletmesi var.
Kalite yok.
Başka bir yere gitmiyorum. Orada da yani iyi çalışıyor çocuklar sağ olsunlar. Hem de temizler. Diğer yerlere göre çok daha temizler ama diğer işletmelere göre fiyatları da iyi olmasına rağmen hizmet iyi, kötü değil.
Mis. Kesinlikle.
Fakat bir arkadaşım anlattı. İftardan sonra gidip bir yere oturmuşlar. Herhalde çay, çorba, bir nargile içmişler falan.
Hı hı.
2000 küsür lira bir hesap ödemişler. Dedim başka masanın hesabını da eklediler herhalde. Yani ya 10 tane çay içip işte bir tane nargile içip 2000 lira, 2500 lira hesap ödemek
<laughs> 35-40 lira abi şu an bir çay.
en ucuz yerde.
Tabii.
En ucuz yerde 35-40 lira. Allah sonumuzu hayır etsin. Artık termosa koyacağız. Yavaş yavaş yanımızda <laughs> götürüp ince ince içeceğiz.
Bir de yaz geliyor zaten ya, bundan sonra termosa gelir.
Sokaklardayız artık, dışarılardayız.
Aynen öyle. Bundan sonra sokaklardayız. Piknik. <laughs> Modumuz hep piknik.
Hep her yer, her yer piknik yani.
<laughs> Her yer piknik abi. Bol bol yeşillik yapın.
Evet, radarımıza takılan bir diğer konumuz da abi. Biliyorsun 6 ay önce Yusuf Başkanımız filomuza 23 yeni araba yolcu otobüsü kattı. Mutluyduk ta ki geçtiğimiz günkü elim olaya kadar.
Peki araçlar birer birer arıza yapıp yanmaya başlayınca.
Normal bir asayiş olayı olarak önce ajanslar geçti, haber sitelerinde yer aldı. Sonrasında herkesin dikkatini çekti. Ulan bu yeni otobüs değil mi ya diye bir başladı dedikodu. Ondan sonrası zaten malum firma geri çağırmış herhalde o otobüsleri.
Kontrol için geri çağırdı.
Ne oluyor abi, bu otobüsler niye yanıyor?
Yani şimdi şöyle, yani biz zaten Sakarya olarak biliyorsun otobüs yangınlarıyla, kavşaklarıyla ve tavuk dönercileriyle ünlü bir şehiriz.
Daha yaz da gelmedi. Hı hı.
Evet, bizim makus talihimiz ya, makus kaderimiz bizim. Neredeyse yaz aylarında haftada 2 otobüsümüzde arıza olur, yanar. Şimdi bu otobüslerin içerisinde kullanılan bir sistemden dolayı çıkmış olabilir yangın. Çok teknik bilgiye girmek istemiyorum.
Hı hı.
Bununla ilgili çalışıyoruz biz kendi şirketimizde. Yağ basıncıyla çalışan bir soğutma sistemi var. Bu arıza yaptığında yangına neden olabiliyor. Ama Otokar bununla ilgili çalışma yapmıştı bildiğim kadarıyla. Ciddi çalışmalar da yapıyor, yürütüyordu.
Hı hı.
Biz de hatta İstanbul'da birçok firmaya kendi, yani Umay Bilişim şirketimiz var. Onun üzerinden bununla ilgili bir çalışma yaptık. Değişikliklere gittik bu tarz sistem kullanan araçlarda. Ama tahmin ediyorum ki bu yangının sebebi daha elektriksel bir problem. Dediğim gibi yani bunu satın alırken kontrol ediliyor aslında bu araçlar ama bu kontrol süreci ya kontrolü yapan kişi konuya çok hakim değil ya da yani kontrolün şartları, yani biz kontrol ederken camına, kapısına, direksiyonuna, koltuğuna bakıyoruz ama teknik şartname içerisindeki diğer şeyleri kontrol edemiyoruz.
Hı hı.
Bu da ileride soruna neden oluyor. Ama dediğim gibi bizim makus talihimiz, yani bizim otobüslerimiz yanıyor yani. Maalesef yani dümdüz yolda, Karaman Camili yolunda arıza yapar.
Ya hadi öncekiler hadi neyse yanıyordu abi, eskiydi zaten.
Ya eski olması bir aracın yanacağı anlamına gelmez.
Şimdi yeni otobüs. Ya bizi gerçekten hani şey derler ya.
Benim burada 302 kullanan adam var. 89 mu 88 model çiçek gibi çalışıyor. O da eski yani.
Magruslar niye yanmıyor abi?
Magnus yanamaz abi. Zaten hava soğutmalı yani <laughs> normal şartlarda da. Ama yani böyle olmaması lazım. Ya bunun bakımla ilgili de Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin kademe kısmı, garaj kısmı gerçekten çok çok gelişmiş.
Koskocaman garajı var.
Yani kendi araçlarının neredeyse tamamını kendisi sıfırdan yapacak kadar da iyi kaliteli ustalara sahip ama
O yüzden işte abi bak çok fazla arızayla artık karşılaşınca mükemmel bir garaj çıktı ortaya.
evet bu tabii ya
Yani bütün Sakarya'ya, hatta yakın illere bile servis hizmeti verebilecek bir garajımız var.
gerçekten. Ya ben sana söyleyeyim, itfaiye aracını normalde birçok büyükşehir belediyesi itfaiye araçlarının bakımlarını servislere gönderir.
Hı hı.
Sakarya'da itfaiye araçlarının bakımlarını da bizim büyükşehir kademesi yapıyor.
Büyükşehir kendisi yapıyor. Tabii.
Çok iyiler bu konuda.
Aynen.
Yani tabii ki arıza yapar bu tarz araçlar, kullanılıyor bunlar ama çok da iyiler bu konuda.
Hı hı. Hı hı.
Ama otobüs konusunda bir yüzümüz gülmedi. Yani farklı firma otobüsler de var kullanılan. Hiç onlarda böyle saçma sapan arıza, yani 800 binde körüklü otobüsü var.
Hı hı.
Normal şartlarda şanzıman arızası yapması lazım. Ama bakım onarım o kadar iyi ki şimdiye kadar. Yetkili servis ayağında bakım onarım yapıldığı için hala yürütüyorlar otobüs.
İşte 6 ayda olması bir de sıkıntı abi. Hadi bu zamana kadar dediğin gibi zaten yanıyordu. Özellikle bizim Hızır İlyas rampasında çok araba kaldığını gördüm ben.
Ya şehirde 3 tane rampa var zaten kardeşim.
Çok kaldığını gördüm yani.
Yani bu kadar da yani 3 tane rampaya çıkamayacaksak almayalım bu otobüsleri o zaman ya.
Ama 6 ayda düz yolda bir otobüsün yanması ne bileyim.
Bir sonraki konumuz neydi biliyor musun?
Evet abi. Neydi abi?
Bayağıdır anmadık kendisini. Bence Hendek Belediyesi bir sonraki konumuz.
Evet. <laughs> Bildin.
Seçimin üzerinden
Satmam diyordun. Hani ne oldu?
evet, seçimin üzerinden bir sene geçmeden gazetecilere, benim meslektaşlarıma, arkadaşlarıma biz öyle yapmayız, biz böyle yapmayız, biz geldiğimizde hiçbir şey satılmayacak, zarara asla uğratmayacağız dediğiniz Hendek Belediyesi'nde bir sonraki mecliste satış için yetki alacakmış belediye başkanı.
<laughs> Asla ve kat'a.
Ne satacaklar acaba? İnsanın aklına bir sürü şey geliyor. Bence zaten zarara uğruyor belediye yeterince. Bu zararı kapatmak için mi?
Yani seçimden beridir bir de abi davalar, mahkemeler, olaylar bilmem neler yani.
Ya şöyle mahkemeye veren Hendek Belediyesi, yani şimdi mahkemeye veren Hendek Belediyesi mevcut başkanı mahkemeye vermiş.
Bir durulmadı ya Hendek.
İki tarafı da aynı avukat savunuyor. Zaten ondan sonra bir kayyum ataması oldu. Hendek Belediyesi adına hukuki anlamda kayyum ataması oldu.
Hı hı.
Onunla ilgili de çok böyle hayır kayyum atanmadı falan milletle dalga geçtiler ama aslında öyle değil o iş.
Hı hı.
Kayyum ataması oldu. Hendek Belediyesi hukuki süreçte, o süreçteki konuda avukatlar atandı. Doğru da bir hareket. Çünkü çıkar çatışması oluyor. Hem mahkemeye veren kişiyle davacıyla davalı şu an ikisi hem de belediye başkanı aynı kişi durumuna geldiği için.
Ya aynı kişi savunuyor.
Hendek Belediyesi zaten ilginç. Yani geçtiğimiz süreçte, seçim önceki süreçte de Sayın Ali İnci'nin yaptığı çalışmalar sayesinde Hendek Belediyesi'nin başkanlık koltuğuna oturan Tufan Püsküllü.
Hı hı. Daha zor günler bekliyormuş gibi geliyor sanki bana Hendek'in ya.
Yani zaten geçenlerde birkaç, yani bir 4-5 bölüm önce konuştuk. Hendek Belediyesi'nin girişindeki kafeye hala kiracı bulamadınız. Aylarca boş kaldı. Adam çıksın diye hala boş diye biliyorum.
Boş mu hala orası?
Son, yani yakın bir tarihte gitmedim ama boştu diye hatırlıyorum. İnşallah artık kamu yararına da olsa bir şekilde vatandaşların da yararına bir şeyler yapılmıştır ama boş diye biliyorum.
Hı hı.
Hendek Belediyesi olarak sizden izin isteyen, izin talebinde bulunan, evrakları tamamlayan bütün esnaflara önce ceza yazıp sonra izni verdiğinizde herkes biliyor. Asla ve kat'a satmayacağım, Hendek asla zarara uğramayacak falan.
Yok ya.
Öyleydi ama öyle olmadı. Demek ki öyle olmuyormuş. Yani ben burada kimseyi savunmuyorum. Vatandaşı savunuyorum. İnşallah vatandaşın lehine olur bir şeyler ama zannetmiyorum. Bugüne kadar hiç öyle olmadı. Yani bugüne kadar hiçbir zaman bir şey yapıldı da vatandaşın lehine oldu mu? Bence olmadı. Satış işlemlerinin hiçbirinin vatandaşın lehine olacağını düşünmüyorum ben.
Yani bir meclisten geçsin bir görüşülsün bakalım, ondan sonra bir daha değerlendiririz abi.
Çok da muhalefet o Hendek Belediyesi'nin benzer sürecini mesela Erenler Belediyesi de yaşıyor mesela.
Yapmam deyip mi yoksa satış anlamında mı?
Yok. Parayla ilgili ciddi anlamda mesela yani para konusunda çok sıkıntılı dönemler, daha da kötü dönemler bizi bekliyor.
O konuda Akyazı abi. Bir numara Akyazı.
Akyazı Belediyesi, Hendek Belediyesi, Erenler Belediyesi.
Hı hı.
Erenler Belediyesi
Taşınılmazlar bitti. Arsaya geçmişti işte en son mecliste. Onlar da bitti herhalde.
yani personel maaşını ödeyebilmek için her şeyi satılığa çıkarttılar artık.
Satıldı onlar da. Hı hı.
Ne olacak bilmiyorum. Umarım
Akyazı'nın tek şeyi Belediye binası yapmak için satıyor. Belki orada bir tutulabilir, elle tutulabilir bir şey var.
Ama işte maddi gücü de bitti artık belediyenin.
Ne? Bitti. Bitti tamam.
Maddi gücü de bitti artık belediye.
İşte abi.
Yani şimdi Adapazarı Belediyesi gitti. Şehrin ortasında çok güzel bir proje yaptı. Vur Allah vur, vur Allah vur.
Hı hı.
Adamı eleştiriyoruz. Aslında güzel bir proje. Belki süreç biraz gecikti.
Hata bizde zaten ya.
Yani biz şey yapıyoruz bunu ama ben adam şehrin ortasına çiçek gibi proje yapmış, bunu eleştirirken sen hiçbir şey yapmadan tarla, bağ, bahçe, arsa, arazi satıyorsun. Seni de eleştireyim bırak yani, tamam madem güzel kardeşim personel ödeyecek paran yok, personel maaşı ödeyecek paran yok. Almasaydın bu kadar personel, almasaydın, değiştirmeseydin personellerin yerini. Yani Serdivan, Adapazarı ve tahmin yürüterek söylüyorum, Ferizli Belediyesi dışında, Büyükşehir'i de katalım içine, dışında çok böyle hani maddi olarak rahat olduğunu düşündüğüm, yani Arifiye niye maddi olarak rahat?
Hı hı. Arifiye.
Zaten personel sayısı az.
Hı hı.
Belediye binasında yaptılar zaten bir şekilde. Çok da güzel oldu.
Valla İsmail Başkan abi tebrik etmek lazım ya.
Çok da güzel bir adam kendisi.
Kendi yağında kendi kavruldu ya bu zamana kadar.
Kimseyle de uğraşmıyor. Yapıyor bir şekilde.
Ha.
Yürütüyor işini. Mesela hep eleştirdiğim, çok eleştirdiğim Yazlık Kavşağı. Yani yoruluyorsun. Yol bitmiyor.
Şimdi mühendislik burada devreye giriyor abi.
Yani
Bugünü kurtarabilirsin ama bugünü kurtardığın şey yarın bir sorun oluyorsa, bugünkü çözüm yarın sorun oluyorsa abi yani bakacaksın işine ya.
ya yemin ediyorum eskiden daha güzeldi ya. Gerçekten şaka gibi eskiden daha güzel. Şimdi bir daha yıkacağız orayı.
Kesinlikle.
Bir daha yapacağız.
Tabii.
Ekrem Yüce'ye ateş ediyor gibi olayım ama Erenler ilçesinde bulunan Atatürk Sanayi'nin oradaki üst geçit.
Topça mı?
Topçanın olduğu yerdeki üst geçit.
Hı hı.
Abi yani mühendislik harikası.
Orası da mesela şey yapmıyor.
Ya bence yapım şekli mantıksız değil ama mühendislik harikası.
Trafiği kurtarmıyor. Bu zamana kadar yapılıp da trafiği kurtaran bir tek abi şeyi sayabilirim. SGK kavşağını sayabilirim. Orayı kurtardı.
Ya onda da bence onda da dönüşle ilgili bir sıkıntı var. Yani bir yerden dönmek için ta aşağı kavşağa iniyorsun falan filan ama
Var eyvallah ama en azından bak, beklemiyorsun orada. Sadece oradan Serdivan'a geliş tıkanıyor. O da ilerideki kavşaktan evin o petrolün oradaki kavşaktan dolayı biraz tıkanıyor. Onun dışında bak örnek direkt dümdüz abi. Trafik mırafik kalmadı. Orası önceden komple kilitti. Yani bir üstteki tek kavşağındaki gibi bir kilit vardı.
yani evet çok fazla. İşte tek kavşağında ya orayı kapatabilsek çok mantıklı olur.
Şu an mesela çözüldü.
Tek kavşağını kapatsak aslında mesela Atatürk şey, özür dilerim. D100 karayolu üzerinde sanayi 4 yol ve Artvin sanayi giriş taraflarını, modern sanayi giriş tarafını kapatabilsek geçişi, yani girişi değil de karşıya geçişi, ya gidecek kavşaktan geri dönüp gelse bence oradaki trafik yoğunluğunu da azaltır.
Hı hı. Değil mi? Sola dönmeyecek. Direkt gidecek.
Ama daha önce denendi, kapatıldı, esnaf ayaklandı, iş müşteri gelmiyor. Ya abi sana müşteri gelmemesinin sebebi inan o kavşak. Şimdi de kavşak orası açıldı, kırmızı ışıklar var. Gene aynı dükkanda müşteri gelmiyor. Gene kapatmak zorunda kaldı. Demek ki kavşakla ilgili değil bu.
Dükkanına müşteri gelmemesinin sebebi o tırnakların, o kafandaki saç, yerdeki çamurlar.
Çünkü oradaki evet değiştirmediğin ama değiştirdim dediğin parçanın parası, dükkanda müşteri gelmemesi, kaçak yağ kullanman, sahte ürün kullanman, yan sanayinin yan sanayisini kullanman.
<laughs> Evet.
Çünkü saçma sapan ara sokakta çok iyi ustalar biliyorum ben.
Kesinlikle.
Adama randevuyla gidiyorsun. Dükkanı ufacık olmasına rağmen randevuyla gidiyorsun. Herkes oraya geliyor, gidiyor insanlar.
Aynen öyle.
Ama sen ana cadde üstünde bir dükkan tutmuşsun. Anlamayana.
Gerçekten zaten mesela örnek veriyorum, Sakarya'da Atatürk Sanayi'de iş yaptırabilmek için sanayi yönetim başkanı falan olmanız lazım.
Ya abi biz o kadar küfrettik, bağırındık, çağrındık burada da adam çıktı konuştu.
İşte adam demeyelim başta. Birincisi en önemlisi bu. Adam demiyoruz. Terörist diyoruz. Çünkü bizde ite it denir, teröriste terörist denir.
Ama çıktı adam.
Daha çıkmadı. İnşallah çıkarsa da bizden birisi onun canını alır diye ümit ediyorum. Açılım süreci gibi bir süreç bizi bekliyor ve insanları açıkça kandırıyorlar. PKK silah bırakıyor falan diye. Zaten giden PYD'ye gitti. Bunun öncesinde önce milliyetçileri korkuttular, bastırdılar. Benim kendi görüşüm, MHP'yi bunun için kullandılar. Milliyetçilerin tepki göstermemesi için Devlet Bahçeli üzerinden ilk çıkışı yaptılar. Sırf Devlet Bahçeli'ye olan sevgileri yüzünden insanlar düşünelim, dinleyelim dedi birçok milliyetçi. Zaten Ümit Özdağ süreci şu an nedeni bile belli olmayan bir sebepten tutuklu yargılanıyor. Başlatılan bu süreç, biz daha önce bu filmi izledik. Sonunda ne olduğunu da biliyoruz. Hepimiz çok iyi biliyoruz. Sizler de çok iyi biliyorsunuz. PKK açılım süreci başlattınız diye o gün şehit olan bir çocuğun haberini yaptırtmadınız televizyonlara. Bu süreç nasıl olurdu biliyor musun? Bu süreç şöyle olurdu. Üst düzey bir subay çıkardı TRT'ye ve bağlı bulunan diğer kurumların ekranına PKK'yı teslim aldık derdi. Sen terörist başı Öcalan'ı televizyona çıkartıp İstanbul'un ortasında PKK sloganları attırıp televizyonlarda saçma sapan, resmiyette olmayan, hiçbir zamanda olmayacak bir dille açıklama okutursan yarın bu adamlar senden çok daha farklı şeyler de isteyecekler ki istiyorlar da. Ne olacağını bilmiyoruz. Hep birlikte izleyeceğiz ama bizim tarafımız belli. Biz bu sürecin olmaması için elimizden geleni yapacağız. Milliyetçiler olarak buna ben inanıyorum. Kendi şahsi fikrim. Gerekse ben tek başıma da bunu yaparım. Sürecin olmaması için elimden gelen her şeyi yaparım ama bundan sonraki süreçte de çok güzel şeyler yaşamayacağımız aşikar. Ben yanılırım. Umuyorum hiç kimse, bir tane daha vatan evladı şehit olmaz. Ama olursa bunun hesabını en tepedeki adamdan en aşağıdaki adama kadar herkesin vermesini isterim. Zaten sırf bu Ramazan ayı bununla başladığı için o kadar sinirlendik ki bu Ramazan ayında en azından bu konuyu konuşmayalım, bu kadar sinirlenmeyelim diye bu bölümü de bu sezonun finali olarak belirledik sevgili Muhammed'le. Bir sonraki sezonda umarım daha güzel şeyler konuşuruz. Güzel günler bizi bekler umarım. Hem ekonomik anlamda hem siyasi anlamda. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde, bir sonraki sezonda görüşürüz.